Merhaba arkadaşlar, newdaynewgame Channel'a hoş geldiniz. Yeni bir Don't Starve macerasına hoş geldiniz. Bölüm üçe hoş geldiniz ve on beşinci güne kadar dayanmaya çalışacağız. Umarım dayanırız ya, adamımızın sakalları harbi iyi oldu ya. Şuna bak yandan. Böyle. Böyle, oh güzelmiş. Mouse'u gözüktürmese miydim? Neyse, bir bölümlük olsun, siz seçersiniz artık. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Chest yapmamız lazım ama chest nasıl yapılıyor? Daha çok var ya. Heh, chest. Force lazım bize. O nasıl yapılıyor? Ee, kesin odundan yapılıyordur. Biraz odun toplamamız lazım. Odunumuz yok değil mi? Hani. Yok, aslında var on sekiz tane. Gel bakayım sen. Al şu yiyeyim. Bunlar büyüyor dursun ya. Şuradakileri toplayalım biraz. Topla bakalım dostum. Topla. Artık sanayi gelişecek burada. Buranın ağası benim. William. Wilson olabilir ama ben William'ım. Asla Wilson değilim. Wow. Neyse yeter. Müze yapmak için ne lazım? Sing lazım. Sing'i nasıl yapacağız? Prototype diyor bize. Prototype ne? Headstone ne lan? Allah aşkına sen nesin lan? Kaya mı icat ettik şimdi biz? Headstone. Biri bunun ne olduğunu söylerse iyi olur. Dur versin. Şimdi um, sink. Hmm. Sink yapmak için bir şey lazım. Onu bulmamız lazım galiba. Neyse. Gidip biraz taş kazalım değil mi? Chest yapalım ki eşyalarımızı saklayabilelim. Yoksa ne bu dağınıklık değil mi? Ne olduğunu bilmiyorum nasıl yapacağımı. Senin yuvanı bozarım.
Nerede buradaki taşlar? Taş istiyorum. Chester biraz sessiz ol. Allah! Korktum ya. Kır yavrum. Of. Aç ağzını bebek. Tamam, onu da hallettik. Bilim makinesi yaptık o kadar. Hiçbir şey yaramadı mı? Dünyayı gez diyor. Dünyayı gezeceğim ben. Allah Allah. Burada ne var acaba? Oraya gitmek istiyorum. Çok gizemli şeyler var. Tak şunu ve adam ol. Ya da kadın ol. Ve sen nesin? Bu nedir ya? Animal track mi? Neyse, önemli değil. Ee, buna bir obje atalım. Allah seni beyin. Hmm. Önceden obje atıyorduk. Hmm. Yaptırmayacağım yani. Sakalımızı kesebiliriz. Sakalı kesmek isteyenler videonun altına söylesin. Hey, bir şey söyledi. Ne icat ettik? Tools. Ne var? Populating pickaxe. Alchemy'ye mi gidelim? Tamam. Hmm, neyse ya. Video olmadan önce şu şeyimizi yaparız. Bilim aletlerimizden birkaç tane daha yapmak istiyorum. Gunpowder'ı, Rain Water, Winter Matter. Hmm. Bize taş lazım. Taş yapmamız lazım. Öğrenmedin mi yavrum sen hiçbir şey? Neyse ya. Sen bunu al. Ee, bunun yerine al. Şunu al şöyle. Tamam. Biraz daha. Yapamıyor muyuz? Neyse, önemli değil. Bu da bozuldu mu? Ne oluyor buna?
Heh, tamam. Kötü çiçeklerle olayı hallettik. Allah. Heatstone oldu şimdi. Yan bebek. Yan. Pitchfork. Sen de yanıyor mu? Yanmıyor, tamam. Şu kayayı nasıl yapmıştım ben ya? Hmm. Heh, buldum. Ya burada varmış. Ben niye yapmadım ki? Allah! Chester'ı kaybettim sandım. Yarım saattir nelerle uğraşıyorum ya. Of ya. Tamam, hallettik ya. Ne hayat ya böyle. Tamam. Hazırlayabiliriz chestlerimizi. Koy şuraya chest ya. Oh be ya. Şimdi sen git. Hayır hayır hayır. Kesme sakalı. Hmm. Çubuğumuz az kalmış bizim ya. Bir de Chester'da vardı. Aynen. Chester'da olsun onlar. Ee, sen gidebilirsin. Sen git. Sen de git. Sen de git. Sen ne şeysin? Sen dur. Şöyle. Aç chest'i. Hmm. Altınlar gidebilir. İşimize yaramaz. Çiçekler gitsin. Taştı be. Chester. Senin koyabileceğin bir şey var mı? Yokmuş, geri al. Hmm. Çubuklar uçmuş Chester, helal olsun. Birazını koyalım. Olmuyor. Git. on tane koyabildik önce. Neyse, biraz daha aa, buluş yapmaya çalışalım biz. Şu baltayı al ya. Süper. Bir de pişir şunu. Ateş sönmeden. Bu kayanın amacı ne hala bilmiyorum. Heatstone. Şimdi board neymiş o? Biraz yapalım bakalım. Al şuradakileri. Nerede? Heh.
Kaç tane lazım onun için? Yanlış yere tıklıyorum ya. Ha! Sink'miş bu. Heavy wall. Saman balyası mı yapıyoruz? Aynen. Neyse önemli değil ama wood well. Ne acaba bu? Hmm. Neyse sink yapalım, merak etme. Hmm, tabela ne güzel. Artık bir tabelamız oldu. Oh be, oh be, kurtulduk. Hayatımız kurtuldu. Biraz daha chest yapalım bence. Buradaki odunları da alalım. Hı, tamam. Tamam oldu. Store'da değil, kendi yapabiliyorduk. Chest bölümü burası olacak. Cüce buraya sahip çık. Flint önemlidir ya. Odun da önemlidir. Bu da önemlidir. Çubuk nerede? Çubuk da önemlidir. Bunlarla doğada hayatta kalabiliriz ama sen önemli değilsin. Sen gidebilirsin. Sen de önemli değilsin. Sen de git. Hayır oğlum, onu koyacaksın, almayacaksın ya. Sen de önemli değilsin. Git. Sen önemlisin ama. Aslında bu, bunları Chester'ın içine atabilirim. Boku gel Chester, boku ver. Chester şu mal makineyi de ver. Chester ne haber? Chester bu havuçlar bozuluyor. Yemem lazım. Allah kahretsin. Havuçlar bozuldu. Buzdolabı yapmamız lazım. Ne buraya? Hmm. Buzdolabı. Ee, gears. Boards. Acaba gears'ı nasıl yapacağım? Neyse arkadaşlar, buradan sonra devam edelim bulup.
Merhaba gençler, ben geri geldim. Nasıl geri geldim? Hemen hemen söyleyeyim. Şimdi sizin için e, bir dakika, oyunun sesini de kısayım. Biraz daha kısayım.
Nasıl olduğunu anlatayım. Şimdi sizin için bir saniye gibi geçen şey benim için bir hafta geçmiş olacak. Biraz daha oyunun sesini açmalıyız. Apply. Tamam, iyi ya. Tamam, her şey iyi, tamam. Sizin için bir saniye, benim için bir hafta. Nasıl bir şey? Size ayarlayın artık. Neyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne konuştuğum hakkında bir fikrim yok. Ama bir şey yaparız artık. Benim galiba taş bulmam lazımdı. You here. Ve bu Chester'ın olayı niye benim ya-, gelmiyor? Hmm. Orada bir şey mi var? Neye bakıyorsun oğlum? Eybon. Bunu alalım bakayım. Beni izliyor. Bu kemik onun gidip gelmesini sağlıyor. Anladım. Şimdi ben bunu buraya koyarsam bu buna bakacak. Ve beni almayacak. Yani beni ben olduğum için değil de bu kemik için mi seviyordun Chester? Chester. Artık seninle konuşmuyorum. Üzgünüm Chester. Küstüm. Chester buraya gel. Hmm. Giy şunu ya. Hop. Şu uzak taş herhalde bizim şeyimize yarıyormuş. Bu kötü çiçekler mi? Bunların da tarihi geçiyor ya. S-, kış günlerinde bizim ısınmamızı sağlıyor bu. Sıcak taş. Ben biraz erken mi yaktım ateşi? Aynen. Neyse. Bu gece bilimle uğraşacağız. Pil. Şöyle oldu bir. Tamam. Şimdi ben ne yapabilirim? Spear yaptık. Grass suit yok. Marble suit, log suit. Bize grass suit için, ee, bir sürü çalışır lazım. Wall. Getir şunları. Şunu da ver. Her şeyi versen bir bakayım. Ben yapabildiğim kadar her şeyi yapacağım. Lan. Heh, tamam. Aynı anda kapan. Şimdi bunu yaptığımızda bunun açılması lazım. Bunun için rope lazımmış. Rope da şuradaydı.
Şimdi e, backpack var zaten. Piggy backpack, healing save. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Örümceklerden öldürünce çıkıyor herhalde. Ee, diğerinin neymiş? E, şız bilmiyorum. Bulacağız zaman. Biraz hastayım. O yüzden yani yapabileceğim pek bir şey yok. Hastalığım konusunda. Bunların hepsini bir icat edelim de. Diğerinin için ne lazımmış? Odun ve rope lazımmış. Marble. Marble nasıl yapıyoruz? Onu bilmiyorum ama yapabildiğimiz kadar yapalım şimdi. Ee, log seed için odun lazım. Tamam. Niye böyle altın balta yaptık yani? Bunun için altın balta yaptık. Bu ağaçlar niye böyle hala bilmiyorum. Kıralım bakalım. Ha, çubuk ağacıymış bunlar. Güzel. Hey domuz. Yiyeceğim yok ki sana vereyim. Ben de açım. Hey bu ne? Solucan deliği ha. Demek evimizin yakınında bir solucan deliği varmış. Bak bu iyiymiş. Şimdi atlayacağız onu ama önce zırhımızı yapmak istiyorum. Oh böğürtlen. Tat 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 tat. Artık aç değiliz. Şunu da al. Tamam bu tamamlandı. Ama şimdi bizim küreğimiz neredeydi? Heh. Şunu da alalım da kalmaz. Biraz yemek lazım bana. Onu da köküyle sökeceğim alacağım. Kopar ye. İyi kalsın bu. Kopar be. Hadi be dostum. Berry Bush. Güzel isim dostum. Seni tebrik ediyorum. Neyse hadi bakalım gençler. Ama önce durun. Ama önce durun. Nerede o? Log suite miydi? Sweet Dart. Marble Suite. Biz neyse log suite yapacaktık. Var mıymış log suite bizde? Ee, marble. Marble dediğin şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Ama bumerang yapmak istiyorum. Bumerang için ee, yapmamız gereken şey ağaçları yakmak.
Başka ne keşfedebiliyoruz? Onlara merak ettim. Hammer. Bir şeyleri parçalamamızı sağlar. Tamam, bunlarda daha gerekecek bir şey yok. Miner Head, Pumpkin. Miner Head herhalde sınırsız ateş. Servo, bu neymiş? Bir işimize yaramayacak. Atalım şuraya. Çiçekler de gidiyor. Şunlarla. Evet, full olması güzel oldu bizim için. Sen git. Benim buzdolabı yapmam lazım. Biraz sessiz ol Chester. Chester sessiz ol. Chester. Chester sinirimi bozuyorsun. Burada galiba. Ha, Icebox. Gears ne abi ya? Ne? Ne icat ettin ha? Shovel. Pickaxe. Pickaxe niye buraya gelince oluyor? Neyse, pickaxe yapmak için. Helal sana. Neyse. Gears'ın bana nasıl yapılacağını söylersiniz. Ben deliğimize atlıyorum gençler. Ha bir dakika, bir şey çözdüm. Şimdi bunu buraya alırız. Spear'ımızı birde olsun. Ee, pickaxe nerede? Burada. Bu burada olacak. Şimdi ben bire basarsam spear alır. ikiye basarsam odun alır. Buna basarsam odun alır. Buna bas. Buna bas. Buna bas. Tamam. Her şey dedik eski haline. Hadi gençler, bay bay. Adamı deli dürtmüş ama. Bilmediği şeyin içine atladı. Heh, demek burası iyiymiş, tamam. Hey. Benim bir sorun var. Benim örümcek öldürmem lazım. Taksana şunu. Akıl sağlığın yükselsin. What's this? Bu ne acayip bir şey lan. Pis çiçekler bunlar. Sizi yakmakta kullanacağım. Allah, bunu topladıkça gerizekalı oluyorsunuz. Acıkmışız lan. Ve akşam oluyor. Al hepsini al. Topla götür, eve gideceğiz bunlarla. Chester. Chester en iyisi şunları da al da. Ben toplarken rahat edeyim.
Bizim adamımızın adı Wilson ama ben ona William demekten bulup duruyor. Hah bakın şimdi gençler. Parçalan. Kömür. Hey kömür nerede? Kömür. Kömür. Kömür çıkmadı. Garip bir şey. Bunlar da ne? Diga. Oh tavşan çıktı güzel. Neyse Chester eve gitme zamanı. Hadi gidelim yavrum. Çiçek mişek sallamıyorsun ha artık. Ev neredeydi? Hadi. Yukarıdaymış dedik. Çabuk hadi. Çabuk. Çabuk. Atla şu deliğe. Hadi. Hayat bize güzel ya. Delikten deliğe atlıyoruz ha. Son adımımızda şu ateşi bir başlatmalıyım. Çabuk. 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 Allah ne? Yanlış bir şey gördüm. Yak şu çiçekleri ve kurtul. Kurtul o çiçeklerden. Yanın. Evet. Pis çiçek onlar. Ye sen bunları. Yeme pardon. Allah o ne? Bir git. Ye ve zevk al. Namaz yiyecek bitti. Benim bunları ekmem lazım. Ve log suyumuzu giy. Backpack'i al tabii ki. Bunu da al. Dalarım lan sana. Kaçma. Geri zekalı. Ne garip bir şey o ya. Hocam benim mouse buraya niye gelmiyor? Neyse. Bana ee, gereken şey bir. Niye buraya gelmiyor? Mouse bir şey mi açık? Hey oyun kastı. Benim yapmam gereken çok önemli bir şey var. Ve onu bulamıyorum. Ve oyun neden kasmaya başladı? Güzel ama. Güzel. Heh, güzel tamam. Şunları bir dikelim de yiyecek sanayimizi başlatalım. Acaba çıkıyor mu bunlar? Göreceğiz. Bizim adam bana bağladı iyice. Benim olta yapmam lazım. Ben acilen.
Domuzları öldü. Active Food Store. Ne, ne oldu lan? Neyse bir şey olmaz. Oo, akıl sağlığımız yükseliyor. Oley. Artık mal değiliz. Oha, burada ne olmuş? Caprice. Ben şu aradığım Gears'ları bulmak istiyorum. Ama bulamıyorum. Oh, teşekkürler kuş. Olamaz, burası çok tehlikeli. Sakın yaklaşma onlara Chester. Her an ölebiliriz burada. Hayır Chester. Önümüze bak. Hayır, oraya gitme Chester. Hayır. Burada uyumak aklımın ucuna bile gelmez. Hayır. Oy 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 oy. Ben geri dönüyorum gençler. Gençler geri dönüyoruz. Bin şunu. Chester backpack al. Chester kaç. Chester kurtardım seni. Chester backpack al. Chester. Love sweet. Üzgünüm ama kullanamıyorum. Chester eve dönmeliyiz Chester. Hayır. Çok kötü durumdayız. Hay. Hay. O ne lan? Hayır. Wow. Bu ne? Aman tanrım, o da neydi? Geri döndüm. Vay, öldüm ve seri bitti sandım. Ama tertemiz bir suratla geri döndük. Oley. <laughs> Eşyalarımı almalıyım. Hayır, hayır. Şaka gibi bir şey. Dostum, bu bir şaka olmalı. Dostum açıl karakterleri. Dostum bunu da aç. Senin kafana sıçayım dostum. Dostum şaka yapıyorsun dostum. Neyse gençler. Bir serinin sonuna geldik. üç bölümlük bir seri. Ee, üzgünüm. Wilson'ı kaybettik. Wilson öldün. Üzgün Wilson. Sorularınız geçersiz sayıldı. Aslında cevaplayabilirsiniz, ben bakarım. Neyse, bir diğer başka bir karakterle başlayıp ilk güne gelelim.
Screamchester. Bu neymiş? Çok canı varmış. Hı. Bu da ateşten etkilenmiyormuş. Karanlıkta ateş başlatabiliyormuş. Ama kız olmayalım ya. Bu millet korkutur ya. Bunlar neymiş? Merak ediyorum. Ama bunu istiyorum ben. Bıyığı da güzelmiş. Hadi bakalım. Başlayalım. Bununla bir başlangıcımızı atalım. Ya da buna başladığımı görün. Bu videoyu burada bitiriyorum gençler. Herkese hoşça kalın. Senin adını bulacağız. Senin adın Strongman'miş. Wilson'a William dedim. Sana bir şey bulurum. Gençler herkese hoşça kalın diyorum. Bay bay. İyi kalın. Güzel şeyler yaşayın. Bay bay.